Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben Mario oynuyorum. Uzun zamandır oyun çekmiyorum size. E, şimdi başlat diyorum. Şimdi bakalım. Bakın. Üç tane bölüm var. Bu ikisini ben altıya dönüştürdüm. Bunu da ben sekize dönüştürdüm. Biliyorsunuz sekiz, sekiz şey nedir? sekiz, e, sekizde asıl şeyi kurtarabiliyoruz. Prensesi öbür bölümlerde yok Mario'da. Acayip zor valla. Başlatıyorum. Şimdi bakın acayip zor. sekizinci bölümün ilk bölümü. Öyle zor ki. Öyle çok zor. Haydi. Haydi. Acele acele, acele ettim. Çok acele ettim. Acayip acele ettim. Game over olmuyor arkadaşlar. Bu sefer büyük yapacağız. Sonra ateşli yapacağız. Sonra e, patlıcan bombalı yapacağız. Bu bölümü gelmek biraz zor olacak yani arkadaşlar. Prenses kurtarmak zor olacak. İki, üçüncü bölümüne gelince yan. Evet, ikinci bölümü dersin kafes. Dersin kafes olur. Şimdi ben şuradan şunu alayım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın, bu bölümü, bu bölümün boss'unu geçen var mı? Ejderhasını geçen var mı? Yorumlara bas, yazın bakalım, bekliyorum. Şimdi altınlardan geçiyoruz. Şimdi çok zorlaşacak. Burada durmam gerekiyor burada. Sonra böyle geliyorum. <laughs> Burada ben deysem şimdi ateşimi kaybedeceğim. Şimdi burada bekliyoruz. Öncelikle arabamızı geliyor sonra. Hey!
Arkadaşlar sizin için bunu geçeceğim. Acayip zor. Uy. Uy. Valla acayip zor. Sonuna geldik ve geçmiş olsun. Başlat. Bu arada arkadaşlar ben bir oyunda çok ilerledim. Bu videoda bu kadar. Bay bay.